Moda bir günde kurulmadı ve toz pembe görünen bu sektörün arka planında aslında kan, ter, gözyaşı ve çok daha fazlası var. Modanın mimarlarında bu hafta Loewe. Kraliyet modasına yön vermesinden iki bin yirmi ikinin en hype markası seçilmesine, kıyafet seracılığı merakından ikonik çantalarına, çakmaları her yerde görülen sevilen logosu anagramdan Beyoncé'nin dünya turunda giydiği bodysuit ve Rihanna'nın Super Bowl kıyafetine, iki bin on ikide öldü denilen ama sonra bomba gibi yükselen Loewe ve yeniden diriliş hikayesi. Buna benzer içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aslında moda tarihinin en eski lüks markalarından biri olan Loewe, bin sekiz yüz kırk altı yılında Madrid'de Enrique Loewe Rosberg tarafından iyi deri çanta üretimi yapmak üzere kuruldu. Gerçekte Alman asıllı olan Rosberg, marka adını Loewe olarak belirledi ve kaliteli deri üretiminin markanın vizyonu olmasını sağladı. İspanya'nın en iyi deri zanaatkarlarıyla çalışmayı tercih etti ve işçilikli ürünler ortaya çıkardı. Fakat Rosberg'ün öyle lüks bir marka olmak gibi bir isteği hiç olmamıştı. Sadece kaliteli ürünler üretmek isterken birden kraliyet ailelerine çanta yaparken buldu kendini. bin dokuz yüzlerin başında İspanyol Kraliçe Victoria Eugenie artık markanın müdavimi olmuştu. Böylece Loewe, kraliyet mensuplarının favori markası haline geldi. Hatta hakkında İspanyol Hermes bile dendi. Tabii ünü deniz aşırı ülkelere ulaşınca Rita Hayworth, Ava Gardner, Sophia Loren ve enteresan ama Ernest Hemingway gibi isimler markanın müşterisi oldu. Ünü soluksuz devam ederken ilk hazır giyim koleksiyonunu ise yıllar sonra bin dokuz yüz altmış beşte görücüye sundu. Madrid'de şaşalı bir defile yaptı ve bu sefer gerçekten lüks marka kategorisindeki yerini sağlama almış oldu. Şimdi Loewe'nin en büyük muammasını sunacağız size. Çok bilinen anagram logosu bin dokuz yüz yetmiş yılında tasarlandı. Fakat bazı kaynaklar Vincent Vela isimli bir sanatçının tasarladığını söylerken bazıları da diyor ki bu logo Karl Lagerfeld'in elinden çıkmış. Gerçeği hangisi? Sanıyoruz ki bir muamma ama bundan sonrası öyle bir geldi ki artık Loewe'nin önünü kimse alamazdı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında ilk parfümü Elle de Loewe'yi piyasaya sürdü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında en ikonik çantalarından biri olan Amazona çantasını yarattı. yetmişli yıllar boyunca Asya marketiyle haşır neşir olup orada mükemmel bir şöhret yakaladı. bin dokuz yüz doksan altı yılında ise L V M H grubu Loewe'yi marka kataloğuna dahil etti.
İlk kreatif direktörünü bin dokuz yüz doksan yedi yılında Narciso Rodriguez ile tanıttı ve yer yerinden oynadı. Modern ve minimalist bakış açısı sayesinde uluslararası olarak da markayı büyüten Rodriguez, iki binde koltuğunu Jose Enrique Ona Serpa'ya bırakmadan önce müthiş işler başarmıştı. Serpa'dan sonra gelen Stuart Vevers daha çok markanın mirasını kullanarak tasarımlar yaratıp genç kitleye hitap etmeye çalışsa da Loewe uzun yıllar değişen moda koşullarına uyum sağlayamadı ve daha orta yaşlı bir kitleye hitap etti. Bu sebeple bir sürü analiz kanalı yaptıkları istatistiksel araştırmalarla iki bin on ikide şöyle bir yazı yazdılar. Loewe öldü, başımız sağ olsun. Moda değişip gelişiyor, yeni jenerasyonlar modaya yön vermeye başlıyor derken bir de üstüne ölü ilan edilince marka kritik bir hamle yaptı. Şimdiki kreatif direktörü Jonathan Anderson'ı iki bin on üçte başa geçirmek. Kendisini zaten J W Anderson markasından biliyoruz. Fakat özellikle son yıllarda Loewe'yi bomba gibi patlattı. Provokatif, süreyel, alışılmadık olarak değerlendirdi tasarımlarını Anderson. iki bin on beş yılında tasarlayıp ünlü ettiği puzzle çantasından bunu hepimiz gördük. Amazona'dan sonra en çok bilinen ve sevilen çantası oldu. Hala daha üretimleri sürüyor. Her ne kadar üretimden kaldırılacak mı gibi bir takım spekülasyonlar dönse de sosyal medyaya Loewe yazdığınızda göreceğiniz postların yüzde yetmişi sadece bu çanta olacak. Emin olabilirsiniz. Yeni jenerasyonlara hitap demişken ilkbahar yaz iki bin on beş sezonunda ilk erkek giyim koleksiyonunu çıkarttı. Bir de üstüne hem kadın hem erkek giyim dallarında İngiltere Moda Ödülleri'nde yılın tasarımcısı ödülünü aldı. Organik tarım önemli derken biz bunu demek istememiştik diyesimiz geldi Jonathan Anderson'a. Zira ilkbahar yaz iki bin yirmi üç erkek giyim koleksiyonunda kıyafetler ve ayakkabılar üzerinde bitki yetiştirdi. Evet, yanlış duymadınız. Kıyafetlere tohumlar ekildi, seralarda bol bol sulandı, yeşertildi. Zaten modaya organik bakış açısıyla bakılıp kıyafetlerde yeşillikler yetiştiren Paula Ulargui Escalona ile yaptığı işbirliğiyle yirmi gün boyunca süregelen bu seracılık koleksiyonun sunulmasıyla da ayrı bir sansasyon yarattı tabii. Üzerinde canlı çimenler olan bir kot pantolon giydiğinizi düşünün. Siz nasıl hissederdiniz? Tamamen doğal bir üretim süreci olduğu kesin. Peki Loewe tasarım hayatına nasıl mı devam ediyor? Hip hop ve R and B'nin çok bilinen sanatçılarıyla işbirlikleri yaptı ve bir dönem yaşlı markası diye bilinen Loewe birden lüks sokak stilinin en çok talep gören markalarından biri oldu. Rihanna'nın hamileyken gerçekleştirdiği Super Bowl performansını hatırlarız. Üzerindekilerin hepsi Loewe'ydi.
Beyoncé Rönesans turunda öyle bir LOEWE tulum giydi ki taklitleri yapıla yapıla bitmedi. Sadece sokak stili değil, genel bir sanat ve lüks severlere hitabeti söz konusu. Esprili yaklaşımlarla sosyal medyada da çok konuşulmayı başarıyor. Hatta Sophie Richie'nin kocası Elliot bir LOEWE bot hakkında bunu ancak zengin bir ördek giyer diye bir yorum yaptı ve LOEWE de bunu sosyal medyada paylaştı.
Boot, sock, heel.
Oh. Duck.
You know fashion's gone too far when they put something like this out.
Sürrealist bakış açısıyla sevgili Jonathan, Minecraft'tan fırlama gibi duran piksel tasarımlardan balon ayakkabılara, Polly Pocket oyuncaklarının kıyafetlerine benzetilen ve kalıp gibi duran kıyafetlerden havada uçuyor gibi görünen elbiselere kadar sansasyonel birçok ürün çıkarttı ve liste göre iki bin yirmi ikinin en popüler markası oldu. iki bin yirmi üçte birinciliği Miu Miu'ya kaptırsa da hala listede ikinci. Modayı mücevheratla birleştirdiği yaratıcı İlkbahar Yaz iki bin yirmi dört koleksiyonu da şu sıralar çok revaçta. Bir bilezik gibi bileğe dolanan çantası tüm sosyal medyada. Profesör McGonagall'ımız Maggie Smith'i artık ikonikleşen bir reklam kampanyasıyla yüceltti. Bir diğer popüler ürünü ise sosyal medya kullanıcıları tarafından çokça espri malzemesi haline getirilen makyaj fırçası görünümlü topuğuyla bir sandalet. Ve görünen o ki topuk gerçekten de bir fırça. Zira bu topukla yüzüne fondöten uygulayarak video çeken influencerların sayısı artmaya başladı. Ölümden dönen markalarda belki de en skandal çıkışı gerçekleştiren LOEWE ve Jonathan Anderson kariyerinin en parlak noktalarından birisini yaşıyor. O kadar ki influencerlar dalga geçerken aslında her ürünü tek tek birer arzu nesnesi haline getiriyor. Denilen o ki Loewe'nin ürünleri ana vatanı İspanya'da dünyanın herhangi bir yerindeki satış noktalarından daha ucuzmuş. Bu tasarımlara sahip olmak isteyenlere duyurulur. Her bir koleksiyonu ayrı olay olan Loewe'nin gidişatı nasıl olacak hepimiz göreceğiz. Peki siz Loewe'nin sürreal değişimi hakkında ne düşünüyorsunuz? iki bin yirmi ikide dünyanın en popüler markası olmayı hak etmiş miydi? Yorumlara bekliyoruz.
Loewe, Loewe, Loewe.
L O W.
E.
E.
Loewe. Loewe.